Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Devrim.
Arkadaşlar. Ben Devran.
Bugün sizlerle WoW haritası oynuyoruz.
Ama parkurlu.
Evet, başlayalım.
Devrim başlat. Tamam.
Mango, mango, mango. Mango, mango, mango.
Devrim e, oyuna başlayalım. Başladık hadi.
Ba girmiyor ki belki ya.
Girmiyor mu?
Geldi.
Ben başladım hadi.
Aa, geçen yağmur yağmıyordu, şimdi yağmur yağıyor.
Yo yo.
Bu ki.
E, orada yuvarlak şeyler var. Onlara basınca e, ve yer değişiyor. Ve kış haritası oluyor bir anda.
Eee ben diyorum ki değiştiriyor.
Kar yağıyor ya da yağmur yağıyor bazen öyle.
Öldürmeyin lan beni.
En önde ben varım.
Ya öldürüyorlar ya, sen ama.
Yumrukluyor. Sen onu yumrukla.
He? Ben parkurumu yaptım. Hatta bunların yumruklamasını umurumda değiller.
Bazı kişiler var öyle kötü bir yumrukluyorlar ya. Devrim sesini sıfırlasan.
Gir basar basar. Öyle bir gaza basıyorum ki.
Şu an ben herkesin önündeyim. Şu artı şeyini değiştirmese daha iyi olacak ama.
Yani bir bana iki vurursa ben...
Devrim oha sen daha olur musun?
İzin verdiler ki öldüm ben orada.
Bana da öyle yapıyorlardı. Sen her zaman öyle oluyor. Devrim kimseye takma, hızlıca e, koşarsa sen o millet yumrukluyor.
Tamam ya. Yumruklamasalar içinden geçeceğim.
Aşka düşüyordum. Düşsem çok kötü olurdu.
Ben az kalsın düşüyordum.
Lan! Düştüm ya.
Mehmet Emin düşmüş.
İsmim Mehmet değil, Devran.
O zaman niye Mehmet Emin?
Bu abimin hesabı.
Oha! Ben düşüyorum ya, bıktım.
Hmm, düşme. Çok kolay.
Çok kolay.
Hmm.
Kolay.
Ben bunu on beş kere oynadığım için olabilir bana.
Ben bir defa hiç oynamadım.
Bin defa. Ben bin defa oynadım mı diyorum.
Ben hiç oynamadım diyorum yani. Bunlar da iki saat gidiyor, şey değiştiriyor.
Bazı kişiler sadece bunu değiştirmek için oyuna giriyor.
Tamam tamam. Tamam tamam, çok şekersin.
Şu an turboyu aktif ettim. Şu an çok hızlı gidiyorum.
Selamünaleyküm. Ben Devrim Paşa. Yakalarım tam otuz yaşında. otuz bir Hatay. Cristiano Ronaldo. Bizim gibi olmak için dua etmesi gerek.
Kapat.
Yuu.
Devrim neredesin? Orada mısın?
Evet, neredeyim ben?
Ee, biraz hızlı ol. Çünkü e, önümde üç numara var.
Üç numara bir mi?
üç numara hayır. üç numara sen değilsin.
Abi.
üç numara zaten takımımızda. Ee, sadece en önde biz varız Devrim. Devrim checkpoint almıyor musun sen?
Arıyorum da orada düştüm az önce. Tam arayacaktım.
Düştüm. Oha! Devrim.
Gariban tutun gördüm.
Şansıma.
Kim yumruk atıyor? Ya yumruk atmayın.
Oha, bu kadar geriden mi başlatılır?
Ya yumruk atıyorlar ya.
Devrim biraz hızlı ol.
Yumruk atmasana sonra ben senin yanındaydım.
Senin yan, benim yanımda.
He?
Bir de oyun var ya böyle tam e, parkurun dibinde e, geliyorsun ya. O yer çok iyi ama ben hiç oraya gelmedim.
Bakın arkadaşlar, siz de bunlar gibi olmayın enayi. üç numara orada galiba.
Burası çok basitmiş.
Bak kız gerçekten öldü mü lan? YouTube senin. Tövbe tövbe.
Düştüm ya. Devrim.
Hmm, efendim.
Bu yer bayağı büyükmüş ha. Ya düşüyordum az kala.
üç numara nerede acaba?
üç numara yanımızda.
Senin?
Evet.
Tamam.
Bana iki yüz metre uzaklıkta ama. Ama düşüyordum. Checkpoint aldım mı? Tamam. üç numara çok hızlı.
Çek bunu.
Devrim. üç numara var ya.
Efendim.
Hepimizin önünde. Herkesin önünde.
O hiç düşmedi ki, kimse onu yumruklayamadı.
Kimse onu yumrukluyor. Aslında en önde ben vardım. Şu an üç numara benim önüme geçti. Şu an fark attı.
Dön sen düştün.
üç numara hiç ölmedi.
üç numara. Bak yine üç numara. Çok kötü oynuyor. Bir de o, o üç numara orada beni yumrukladı.
üç numara mı seni yumrukladı?
Aha.
Niye?
Ne bileyim ben ya, yumrukladı beni işte.
üç numaraya geçmeye çalışacağım. Ben her gidiyorum, her ben oynamaya çalışıyorum, seninle konuşmaya konuşuyorum ya.
Onun hadi bıktı.
üç numara benim daha da önüme geçiyor resmen.
üç numara düştü.
Tam düştü. Avantaj benim için. Tam yaklaştım. Tam çık çık çık. Hadi hızlıca. Ona yetişirsem çok güzel olur. Tutun. Düşüyordum. Tam düşüyordum var ya.
Ben düştüm arkadaşlar.
üç numara geçeceğim diye. Az kala düşüyordum.
Ben Yukarıdan daha zaman.
Tutun. Düşüyorum ya. Üç numara nasıl oynuyor?
Üç numara sayıyor. Evet.
Ee, Devrim senin yanında kimler var?
Benim yanımda kimse yok, ben tekim.
Sen neredesin? Devrim.
Ne?
üç yüz metre aramızda fark var.
Tamam yapalım.
Birazcık hızlı olsam güzel olur bence.
Kalp olan yerleri gördüm. Ne
Ne olan? Kalp. Ben on dakika önce oradan geçtim. Ne diyorsun? Yine. Hmm. Yine. Devrim. Üzüldün mü?
Üzülmedim çünkü aynı yerde doğdum.
Tamam, üç numara gitti. Checkpoint'i alamadım galiba. Almadım evet.
Nerede?
Eğer düşersem şu an e, bayağı bir geriden başlayacağım. Çünkü checkpoint'i almadım devrim.
What the hell?
Checkpoint'i al. Tamam.
Bu video çok uzun bir video olacak.
Bence de. Aşırı uzun olacak. Uzun video zaten daha güzel oluyor değil mi?
Evet.
Sende çoğunlukla source var değil mi? Devrim.
Ne?
Kısa video var sende çoğunlukla.
Evet, source tek var bende.
Tutundum son anda.
Kim bu?
Hı.
Benim arkadaşlar geri geldik. Biri yedi geldik.
Devrim.
Kim geliyor? Kız kız.
Düştüm ya.
Yazım yapıyor.
Atayım bari şurada. Tutun tutun. Tam tutundum. Buradan nereye giderim ki?
Onun sevgilisi geldi.
E, devrim.
Efendim.
Ben şu an öyle bir yerdeyim ki. Düştüm. Bir şey olmaz zaten.
Hayır. Hayır.
Devrim de her zaman düşüyor.
Beni benim
Devrime bakayım.
Ah, kazandık.
Ay
Aramızda iki yüz metre fark var. Aa, üç numara oyundan çıkmış. Geçerim ki.
Yani ikinci benim.
Ellik oyun başında benim önüme bir kişi geçti.
Oha.
Ee, bilmiyorum o düştü mü, o mu geçti mi bilmiyorum. Ama hepimizin önünde belki o kişi olabilir devrim. Devrim sen neredesin şu an?
Nasıl? Diyor. Bak.
Tamam.
Götüsünden biri çıkıyor. Terbiyesiz. Nimettir o. Nasıl götüsünden?
Devrim bir şey söylesene.
Aha.
Konuşmayın. Videodayım.
Sesiniz gidiyor ha.
Arkadaşlar Bakmayın. Bunun engeli oldu.
Bunlar mal.
Mustafa'yı da bari bana ver.
Bakasın kadar geçmedi.
E, susun sesiniz gidiyor ha, ben bunu paylaşacağım.
Doğru tabii.
Burada ev mi küçük ya?
Olmaz olsa olmaz.
Ben mi çok büyüğüm bu oyunda devrim?
Kaka.
Ee, bu oyunda eve baksana, ev küçücük. Ben kapıdan bile geçiyorum böyle. Ne oldu? Sen yine mi düştün? Devrim sen niye duman düşüyorsun? Şuradan checkpoint alıp gideyim.
Güzel.
Tamam. Ben gider.
Lan bu koltuk mu?
Sen şu an e, nerede? Ben bal kabağındayım.
Masa.
Masa?
Hı hı.
elli saat önce ben oradan geçtim.
Maske.
Öylesin. Aa, önümüzde bir şey daha var lan.
Benim önümde.
Yok.
Sen neredesin?
Aa, bak benim dişimin çekiler var bak.
Sen ta... Dedim sen neredesin? Sen üç yüz metre.
Nerede çektiler? Var. Akşam yumurta.
Dedim üç yüz metre.
Yarısı çıktı, yarısı çıkmış Aynen.
Aramızda fark var ama. Yine de ben de masalardayım. Şu an düştüm ya.
Benim de öyle olmuş dişlerim.
Kansersin.
Bak.
Bayağı bir yukarıya çıkmışım ha. Bakayım bir. Geleyim şöyle aşağı. Bayağı bir çıkmışım.
Ya ne oluyor?
Seninki çıkmış, yarısı çıktı.
Çıkamıyorum.
Bunu yerim canını.
Ha, bu değil bak.
Ne oldu? Hiçbir şey yapamıyorsun.
Arkadaşlar benim annem çağırıyor, yüzden ben oyundan çıkıyorum.
Abi.
O yüzden hepinize görüşürüz. Lan.
Bir de sana bir şey söyleyeyim mi?
Tamam.
Neydi şeydi? Sıra bendeydi. Yok.
Ben üçüm zaten. Ee, görüşürüz arkadaşlar.
Söyle. Bir de neydi ya?
YouTube paylaşılmıyor ki ya.
Ben yediğimde ağrırsa
Hepinize merhaba arkadaşlar. İşte görüşürüz.
benim da ağrıyor. Benim de.
<laughs> Abone olup like atmayı unutmayın.
Bana doğru.
Benim ne yapsam çok benim de bir de dilimi koyduğumda böyle.
<laughs>
Benim de.
Dur.